Minecraft oynuyoruz ama kaldığımız yerden devam edin. Video sığmadığı için böyle oldu arkadaşlar. Bunu denedik arkadaşlar. Evet. Denedik arkadaşlar. Bugün oynayacağız şekilde. Şuma şey kazalım mı arkadaşlar? Şunu demeyelim, şunu alalım. Şunu alalım. Spectre diyor. Spectre'yi şuraya koyalım. Şu kazmayla alalım. Bana ver. Bana ver, bana ver. Bakın. Wow arkadaşlar, vay. Vay. Bakın. Spectre şeyden, cevherden buldum arkadaşlar. Şöyle. Şunu. Bu şeyin küresi arkadaşlar. Bu şeyin küresi. Size göstereceğim. Va beğeniliyor. Bakın yenilendi. Gördünüz mü? Yenilenme özelliği var arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi şunu alalım. Şunu kazmamız ve şunu alacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi Seeking yapacağım arkadaşlar yani. Ve bu çok güçlü elmas yani. Neyse boş verin. Evet şimdi boş verin, şunu koyalım. Ve daha şeyimiz var. Küreğimiz var. Şeyimiz var. Kürek nerede? Heh. Kürekleri hazırlaya başlayalım arkadaşlar. Küreğimiz nerede oğlum? Ha, kürek. Küreğimiz lazım arkadaşlar. Tamam ya. Tamam be. Arkadaşlar şimdi küreğimizi başlayalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Do. Bunun nasıl kalacak? Bakın. Yavaş yavaş. Anam kazma gerekli. Evet kazma gerekli. Burada kaldık arkadaşlar. Anam. Abala. Gelelim arkadaşlar. Dönelim.
Oğlum niye kitabın üstüne koydun oğlum? Yemeyeceksin madem kaldır.
Yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim ama anne yiyeceğim, tamam. Evet, evet arkadaşlar, annem geldi. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını Şimdi kazmamız gerekli. Tamam be. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi dönelim kazmaya. Tamam. Şimdi kazmaya geldiği zaman. Evet arkadaşlar.
Hadi lan. Yeterli.
Tamam. Ama tamam yapacağım anne. Tamam. Sen bana hallet. Evet arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Evet. Evet şimdi ana. Evet arkadaşlar yani çıktık. Evet şimdi şöyle yine. Tamam tamam be. Tamam evet. Evet yani tamam tamam. Tamam. Şimdi sen buradan git arka. Evet. Ne? Evet arkadaşlar. Böyle kalacağız. Evet. Evet şimdi arkadaşlar şimdi böyle. Evet arkadaşlar böyle kalacağız arkadaşlar. Yani size göstereceğim arkadaşlar. Ne haber diyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunu aldık, vay be jet gibi. Anneanne biz bir gelmesene yana. Bir anneanne ya.
Gelmiyorum ki.
Video çekiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu koyalım.
Makarna, Bunlar sadece makarna yedi.
Balta. Evet şunu alalım. Arka tamam tamam. Tamam şöyle. Evet. Spectre modumuzu şuraya koyuyoruz. Tamam. Şimdi Spectre'mizi ve şimdi baltalara geçtik. Şimdi baltalara geçtik.